Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimde bir şey var. Evet arkadaşlar, şapkamı da takayım. Gördüğünüz gibi bir sopa var ve uçurtma uçuruyorum arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Şimdi onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Uçurtmamız gördüğünüz gibi burada. Hemen yakınlaştıralım. Mustafa da uçurtmasını aldı. Arkadaşlar babam da geliyor, ip bağlayacak. Yerinde durmuyor aslanlı. Arkadaşlar bir oraya bir buraya. Şöyle uçuyor. Bayağı yüksekte arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Acayip yüksek. Yani arkadaşlar tam bu ipten arkadaşlar böyle oraya gidiyor. Çok yüksekte. Evet arkadaşlar, tutuyorum böyle.
Sen şunları bana ver.
Babam da geldi buraya, ip bağlayacak arkadaşlar.
Mustafa, bana yardım eder misin babam?
Şu an babam sürüyor. Gördüğünüz gibi ip ekledik. Çok yükseğe gitti arkadaşlar. Ben şöyle bir geriden tutuyorum. Ha, ucu burada arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Tamam arkadaşlar, geliyor. Uçurtma uçuyor arkadaşlar şöyle.
Ben seni çekeyim ver.
Tamam baba, başladı. Evet arkadaşlar. Şu an uçuyor. Çok yüksek. Arkadaşlar bunun on milyon katı. Oh my god.
Koş bakayım.
Evet. Arkadaşlar bayağı uçtu uçurtma. Yani bayağı havalanıyor ya.
Dur orada dur.
Bulutlara karışacak bıraksam arkadaşlar. Artık Mars'a mı gider, Venüs'e mi gider kendi karar verir. Arkadaşlar çok yüksekti. Ah, elim koptu zaten yani. Arkadaşlar uçurtma uçurdum. Gördüğünüz gibi harika da uçtu arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum.